Merhaba arkadaşlar, mantık konusunda ise bağlacı ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. İse bağlacı ile oluşturulan önermelerde P ise Q önermesini biz ne diyeceğiz? Koşullu önerme olarak niteleme yapacağız. P ise Q ile ifadeyi niteleyeceğiz. İse tek yönlü oku, iki yönlü oku da ancak ve ancakla daha sonraki e, videomuzda niteleyeceğiz. Direkt ifade olarak P doğru iken Q yanlış ise, yani yüz kuralı diyorum ben buna. Bakın şuradaki yüz kuralı. Birinci doğru, ikinci yanlış iken yanlıştır. Diğer bütün durumlarda nedir? Doğrudur diyebilirsiniz. P ise Q olarak nitelediğimizde direkt yüz kuralımız nedir? İse bağlacında geçerlidir. Yani birincisi doğru, ikincisi yanlışken yanlış. Diğer durumların hepsi önermeyi nereye getirecek? Doğruluk değeri olarak bire götürecek diyoruz. Hemen ifademize bakalım. Önermesinin değilini sözel olarak ifade ediniz. İlk önce en önemli ifadelerimizde ise bağlacı ile ilgili P ise Q'nun biz P'nin değili veya Q olduğunu ne yapacağız? Bileceğiz. Bunu direkt önermelerimin içinde e, ifade olarak ne yapacağım? Çoğu kez kullanacağım. O zaman ifade olarak bunun neyini istiyor bizden? Değilini istiyor. O zaman P ise Q'nun, P'nin değili veya Q'nun biz neyini alacağız? Değilini alacağız. İfade olarak P'nin değilinin değili nedir? P'dir. Veya'nın değili de V'dir. Q'nun değilini de Q'nun değili olarak ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Daha önceki derslerimizde direkt veya'nın değilinin ne olduğunu, V olduğunu, V'nin değilinin de ne olduğunu veya olduğunu ne yapıyoruz? Biliyoruz. Hemen buradan ifadeyi o zaman P ve Q'nun değili olarak niteleyebilirim. O zaman P'yi aynen yazacağım. üç kere ne diyeceğim? üç direkt dokuz, dokuz eder. V diyeceğim. Buranın da değilini alacağım. birin karesi bir değildir. birin karesi çünkü ifadenin neyini istiyor? Değilini istiyor. bir değildir şeklinde ifadeyi ne yaptık? Direkt ifadesini sözel olarak nitelemiş olduk diyorum. İkinci örneğimize geldim. P bir Q sıfırmış. O zaman P'nin değili ise Q'nun değili. Hemen şuraya yazalım. P'miz değer olarak bir, Q'muz değer olarak sıfır. O zaman P'nin değili bunun tersidir, sıfırdır. Q'nun değili de nedir? birdir dedim. O zaman ifade olarak P'nin değili A şıkkını hemen değerlendirelim. P'nin değili sıfır ise Q'nun değili, Q'nun değili de birdir. sıfır ise bir nedir? Direkt bire eşittir dersiniz.
İkinci ifademize geldim. P'nin değili, P'nin değili sıfır, B şıkkını yapıyorum. İse diyorum Q, Q değer olarak nedir? Ee, ifade olarak sıfırdır ya da direkt değer olarak ne geldi? P geldi. P'miz ne oldu? bir oldu. sıfır ise sıfır nedir? sıfırdır ya da değer olarak neydi? birdi. Ya da da doğruluk değerleri farklı olduğunda ifade bire, e, aynı olduğunda nereye gidiyordu? sıfıra gidiyordu. sıfır ya da bir değer olarak nedir? birdir yorumunu yapabiliriz. P ise Q'nun değili ve bir demiş. İfade olarak P ise Q'yu biz nasıl niteliyorduk? Şöyle bir önce şunu yazalım. P ise Q'yu direkt ifade olarak P'nin değili veya Q olarak niteliyorduk. O zaman şu C şıkkında P'nin değili veya Q, bunun neyi isteniyor bizden? Değil isteniyor ve ne geldi? bir geldi. Hemen ifademizi tekrardan değillerini alalım. P'nin değilinin değili P'dir. Veya'nın değili V'dir. Q'nun değilini de Q'nun değili V bir olarak ne yaptım? Yazdım. Hepsi V'ye döndü artık. P'miz birdir ve Q'nun değili yine birdir. Ve bir olarak ifadeyi yazdım. Hepsi bir olduğundan V bağlacında değer nereye gider? bire gider diyebilirsiniz. Bir diğer örneğimize geldim. Önermesinin en sade hali nedir? İlk önce P ise Q'yu bir ne yapalım? Yazalım. P ise Q neydi? P'nin değili veya Q olarak ifadeyi ne yaptım? Niteledim. Hemen ifade olarak bunu yazdıktan sonra ne diyeceğim? Şunu diyeceğim. Direkt bunun neyini alacağız biz? Değilini alacağız. Hemen değilini alalım. P'nin değili veya Q'nun değilini aldığımızda P'nin değilinin değili P'dir. Veya'nın değili V'ydi. Q'nun değili olarak ne yaptım? Yazdım. O zaman şuraya ifademi direkt ne yapıyorum? Yazıyorum. P ve ne geldi? Q'nun değili. Veya işlemimi soktum. Direkt şuradaki işlemin de değilini alıyorum. P'nin değili, P'nin değili direkt Veya'nın değili neydi? V'ydi. Q'nun da neyini aldım? Değilini alarak yazdım. Şimdi burada ifade olarak neye bakacağım? Şuna bakacağım. Bakın işaretliyorum. Her ikisinde de Q'nun değili kimle bağlanmış? V bağlacıyla bağlanmış. O zaman ifade olarak ben şunu söyleyebilirim. Şurada nelerimiz kaldı? P kaldı. Bir de P'nin değili kaldı. Hemen ifade olarak P kimle bağlanmış? Veya ile bağlanmış. P veya P'nin değili her ikisine de Q Q'nun değili bağlacıyla V ile ifadeyi ne yaptım? Bağladım.
P veya P'nin değili birincisi bir ise ikincisi sıfırdır veya birincisi sıfır ise ikincisi birdir. İfade veya ile bir tane bir olması ifadeyi nereye götürüyordu? bire götürüyordu. O zaman şuranın değeri kesinlikle birdir. İfademi bir ve ne diyeceğim? Q'nun değili olarak en son ne yaptık? Bağladık. Peki o zaman Q'nun değili bir olursa önerme bire, sıfır olursa nereye gider? Önerme sıfıra gider. O zaman her halükarda çıkan sonucumuz neye eşit oluyor? Q'nun değiline eşit oluyor. Yorumunu ne yapabiliriz? Yapabiliriz dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuza geldim. Yine ifade olarak P ve Q birer önermedir diyor. Yine P ise Q var. Yine bakın çok çok kullandığım P ise Q, P'nin değili veya nedir? Q'dur yorumunu yaptım. Hemen şuraya yazıyorum o zaman. P'nin değili veya Q ve P veya ne geldi? Q geldi. Şimdi bakın bu sefer de kim bağlamış ifadeyi? Bakın yine işaretliyorum. Her ikisinde de ortak olan kim var? Q var. Kimle bağlamış? Veya bağlacı ile bağlamış. O zaman önce şurayı bir V ile ne yapalım? Bir bağlayalım. Ne diyeceğim? P'nin değili birincisinden, ikincisinden V, P'yi bağladım. Veya bağlacı ile kimi bağlayacağım? Q'yu bağlayacağım. Şimdi bakın ifadelerdeki değerleri yazıyorum. P'nin değili bir ise P sıfırdır. P'nin değili sıfır ise P birdir. V bağlacında bir tane sıfır olması ifadeyi nereye götürüyordu? Sıfıra götürüyordu. O zaman ifademiz kesinlikle birinci ifade sıfır veya ne geldi? Q geldi. Peki burada veya işleminde Q'ya bir verirsem sonuç bire gider. sıfır verirsem sonuç nereye gider? sıfıra gider. O zaman her halükarda çıkan sonuç Q'nun ne olur? Kendisi olur. O zaman cevabımız nedir? Q'dur. En sade hali şeklinde ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz diyoruz. <clears throat> Affedersiniz. Hemen baktım örneğime. P ise Q veya R değer olarak sıfırmış. O zaman iki önermenin değeri de ne olmalı? sıfır olmalı. O zaman R'miz sıfırdır. P ise Q'muz yine nedir? sıfırdır. O zaman P ise Q değer olarak sıfırsa o zaman P'mizin değeri bir, Q'muzun değeri nedir? sıfırdır diyebiliriz. Çünkü önermelerin doğruluk değerinde yüz kuralı vardır dedim ise de. Direkt bir ise sıfır sadece sıfıra eşittir dedik. O zaman şuraya yazalım değerlerimizi. R'mizin doğruluk değeri sıfırmış. P'mizin doğruluk değeri birmiş. Q'muzun direkt doğruluk değeri neymiş? Sıfırmış. O zaman R'nin değili birdir. P'nin değili sıfırdır ve Q'nun değili de birdir yorumunu yaptık.
Hemen önermelerin doğruluk değerlerini bulunuz diyor. A ile başlayalım. Q'nun değili. Baktım Q'nun değiline bir ise R, R değeri olarak nedir? sıfırdır. bir ise sıfır kim eşitti? sıfır eşitti. Zaten isenin nedir? Temel kuralıdır. B'ye geldim. Q ise P ise R demiş. Q'ya baktım. Q'muz sıfır ise P, P'miz değer olarak bir ise ne gelmiş? R gelmiş. R'nin değeri nedir? sıfır. Direkt sıfır ise bir kim eşittir? bir eşittir. bir ise ne geldi? sıfır geldi. Buradan bir ise sıfır da yine genel kuraldan e, isenin yanlış kuralından sıfır eşittir yorumunu yapabiliriz. Evet, geldim C şıkkına. Hemen bakalım. P veya R'nin değili. P değeri olarak bir veya R'nin değili. R'nin değili de yine birdir. İse Q'nun değili. Q'nun değiline baktım hemen. Q'nun değili de nedir? birdir. bir veya bir kim eşittir? bir eşittir. bir ise bir de değer olarak nedir? birdir yorumunu ne yapabiliriz? Yazabiliriz diyorum. Üçüncü öncülümüzde. Ben A B C olarak yazdım. Orada da bir, iki, üç olarak ne yapmış? Nitelemiş. Bir diğer örneğimize geldim. Önermenin değeri sıfırmış. O zaman önermemizi bir ise sıfır değer olarak kim eşittir? sıfıra eşittir nitelemesi yapabiliriz. Hemen birinci ifademize bakıyorum. P Q R T'nin doğruluk değerini soruyor. P ve Q'nun değili neymiş? birmiş. V bağlacında ikisi de bir olmalı ki doğruluk değeri ne olsun? bir olsun. O zaman P'miz kesinlikle birdir. Q'nun değili değer olarak bir ise Q'nun kendisi nedir? sıfırdır. İkinci önerme değerimize bakıyoruz. R ise ne verilmiş? T verilmiş. Değeri eğer sıfırsa birinci önerme doğru, ikinci önerme nedir? Yanlış olarak niteleyebiliriz yine yüz kuralımızdan. O zaman R'miz değer olarak nedir? Yanlış yazdım. R'miz değer olarak doğruluk değeri olarak bir eşittir. T'miz de doğruluk değeri olarak kim eşittir? Sıfıra eşittir yorumunu yapabiliriz. Zaten doğruluk değerlerini sırasıyla bulunuz diyor. P bir, Q sıfır, R bir, T de sıfır olarak niteleyebiliriz. Evet, önermenin karşıtı ve tersi, karşıt tersi. Karşıt dendiğinde önermedeki değerler ne yapar? Yer değiştirir. P ise Q ise Q ise P'ye döner. Önermenin tersi dendiğinde değilleri alınır. Bakın yer değiştirmiyoruz. Sadece olduğu yerde değillerini alıyoruz. P'nin değili ve Q'nun değili olarak yazdım.
Karşıt tersi de önermeler hem yer değiştirip hem de ne yapılır? Direkt değilleri alınır şeklinde ifadeyi ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Şimdi ilk önce karşıta geliyorum. Ne için? Q'nun Q'nun değili ise P. Sadece yerlerini değiştiriyorum. P ise ne diyorum? Q'nun değili olarak yazdım. İkinci olarak tersini yazalım. Tersinde her iki tarafın ne yapıyorum? Değilini alıyorum. Q'nun değilinin değili ise P'nin değili. Yani bu da Q'nun değilinin değili Q'dur. İse ne diyeceğim? P'nin değili diyeceğim. Karşıt terste hemen şöyle yazalım. Karşıt ters diyelim. Hem önermelerin yerleri değişip hem de ne yapacağız? Bu sefer değillerini alacağız. Önermelerin önce yerini değiştiriyorum. P ise Q'nun değili. Bunların aynı zamanda neyini alacağım? Direkt değillerini alacağım. Direkt P'nin değili, P'nin değili ise Q'nun değilinin değili de nedir? Q'dur. P'nin değili ise Q da önermenin neyidir? Karşıt tersidir şeklinde ne yapabiliriz? Yorumlayabiliriz. Önermesinin karşıtını, tersini ve karşıt tersini yazınız. Hemen karşıtını yazalım. Önermeleri yer değiştiriyorum. Direkt karşıt diyorum. Direkt değer olarak R'yi ile P ve veya Q'nun değilini yer değiştirdim. İse diyorum. Ne diyeceğim? P veya Q'nun neyi? Değili olarak karşıtını buldum. Hemen tersini bulalım. Terste oldukları yerde ne yapıyoruz? Değillerini alıyoruz. Hemen ifade olarak P veya Q'nun değilinin değili ise ne diyeceğim? R'nin değili diyeceğim. Direkt ifade olarak P'nin değili, P'nin değili ve A'nın değili V'ydi. Q'nun değilinin değili Q olarak yazdım ise R'nin değili olarak ifadeyi ne yaptık? Ters olarak bulduk. Karşıt tersi de ifadelerin ne yapacağız? Hem yerlerini değiştirip hem de ifadenin değilini alacağız. Bakın R'yi yazdım. Ters alıyor. Önce karşıtını alıyorum. P veya Q'nun değil olarak yazdım. Bunların değillerini aldığımızda ifadenin neyini? Karşı tersini almış oluruz. Bakın bunun da değilini aldım. Hemen R'nin değili ise direkt P'nin değili veya'nın değili neydi? V'ydi. Q'nun değilinin değili de Q olarak yazdığımızda ifadenin neyini? Direkt karşı tersini ne yapmış oluruz? Almış oluruz diyorum. Evet, önermesinin karşıtını, tersini ve karşıt tersini bulunuz şeklinde ifadeyi ne yapmış? Nitelemiş.
Hemen şunları bir önerme olarak niteleyeyim. Satranç tahtasına otuz iki taş yerleştirilir ise şuna P önermesi olarak nitele yapı-, niteleme yapayım. Taşların on altı tanesi piyondur. Buna da Q olarak niteleme yaptığımızda direkt bize verilen şey nedir? P ise Q'dur. O zaman karşıtını bulduğumuzda direkt hemen şöyle diyelim. Karşıtı nedir? Q ise nedir? P'dir. Yani ifadenin ne yaptım? Yerlerini değiştirdim. Hemen yazdığımızda taşların ne diyeceğim? on altı tanesi piyonsa direkt bakın yerlerini değiştirdim. Satranç tahtasına, satranca diyelim otuz iki taş yerleşir. Bakın bunu ne yaptım? Yazdım. İkinci olarak tersi. Tersinde direkt ne yapıyorum? Değilini alıyorum. Hemen şurada tersi diyeyim. Hemen direkt P'nin değili ise ne diyeceğim? Q'nun değili olarak yazacağım. Satranç ne diyeceğim? Tahtasına, satranç tahtasına otuz iki taş değili dediği için yerleşmezse, yerleşmezse direkt taşların on altı tanesi piyon değildir. on altı tanesi piyon değildir. Bakın onu da yazdım. En sonunda da ifadelerin hem yerlerini değiştireceğim hem de ne yapacağım? Değilini alacağım. Şuna da karşıt ne diyorum? Ters diyorum. Karşıt tersi de yerlerini değiştirip ne yapıyorum? Değillerini alıyorum. Hemen şunu da şöyle yazayım. Direkt yerlerini değiştirdim P ile Q'nun. Q'nun değili ise ne diyeceğim? P'nin değili olarak karşıt tersini ne yapabilirim? Yazabilirim. Hemen şunu da şöyle yazıyorum. Taşların değillerini alıyorum bakın. on altı tanesi piyon değilse, piyon değilse direkt satranç tahtasında, satranç tahtasında otuz iki taş yerleştirilmez. on iki, otuz iki taş direkt yerleştirilemez şeklinde direkt ifademizin ne yaptık? Karşı tersini almış olduk. Yani yazıyla yazdım. Ee, başka türlü, e, mantıksal ifadelerle de ne yapardı? Olabilirdi. Evet, bilgi olarak P ise Q koşullu önermesinin doğruluk değeri bir ise bu koşullu önermeye gerektirme diyoruz. Yani gerektirme olması için direkt P ise Q önermemizin doğruluk değerinin ne olması gerekiyor? bir olması gerekiyor. Hemen P'ye bakalım. Eksi iki üçten büyüktür diyor. P önermemiz nedir? Direkt yanlıştır.
Mutlak değer eksi iki beşten nedir diyor? Büyüktür diyor. Hayır, mutlak değer eksi iki de yine beşten ne değil? Büyük değil. Q'nun yine doğruluk değeri nedir? sıfırdır dedim. P ise Q diyor. sıfır ise sıfır doğruluk değeri kim eşitti? bir eşitti. Sadece ise bağlacında bir ise sıfır sıfırdı. Yani yüz kuralından sıfır ise sıfır ifade olarak birdir. Dolayısıyla e, önermemiz nedir? Gerektirmedir yorumunu yapabiliriz. <clears throat> Bir diğer örneğimize geldim. Önermelerinden hangileri daima bir gerektirmedir? Yani değer ne olacak? Doğru olacak veya bir eşit olacak. P ve P'nin değili. P ve P'nin değili ifade V bağlacında bir ise sıfır veya sıfır ise bir yorumunu yaparsak V bağlacında kesinlikle kim eşittir? sıfır eşittir. sıfır ise P değeri daima değer olarak P bir de olsa sıfır da olsa sonuç her zaman nereye gider? bire gider. Dolayısıyla bir ifade olarak nedir? Gerektirmedir yorumunu yapabilirsin. İkincisine geliyorum. P ise Q ifade olarak e, ise Q'nun değili olarak ifadeyi ne yapmış? Yazmış. Bakın hemen şuraya değer olarak şunu söyleyebiliriz. P bir iken Q sıfır ise direkt bir ise sıfır değer olarak ne eşittir? sıfır eşittir. Q'nun değili nedir? birdir. sıfır ise bir nereye gider? bire. Peki P ile Q önermesini yer değiştirirsem direkt sıfır e, şuradan sıfır ise bir e, değer olarak nedir? birdir. İse direkt e, Q'yu bir olarak e, Q'yu sıfır olarak aldığımız için Q'nun değeri nedir? birdir. E, ifade olarak Q'yu e, bir olarak aldığımız için Q'nun değeri nedir? sıfırdır. bir ise sıfır değer olarak nereye gider? sıfıra gider. Dolayısıyla ikinci önerme gerektirme her zaman değildir. İkincisi gerektirme değildir. bir ise P, üçüncüyü de şurada aşağıda yapalım. bir ise P ise ne geldi? P mi? P'yi bir alırsan <clears throat> bir ise bir değer olarak birdir. İse bir değer olarak her zaman gerektirmedir. P'yi bir de sıfır alalım. bir ise sıfır ise sıfır olarak yazalım. bir ise sıfır sıfırdır. sıfır ise sıfır yine değer olarak kim eşittir? bire eşittir ve her halükarda üçüncü ifadede nedir? Bir gerektirmedir. Sadece bir ve üç öncülleri gerektirmeyi ne yapar? Sağlar diyebilirsiniz. İkinci öncülde gerektirme daima sağlanmıyor.
Evet, örneğimize geldim. Uzun bir örnek. Hemen beraber okuyalım. Bir yarışa katılan Ömer, Damla, Yağmur, Toprak isimli dört yarışmacı ile ilgili aşağıdaki önermeler verilmiştir. Damla yarışı sonuncu tamamlamamıştır. Ömer yarışı ilk sırada tamamlamıştır. Yağmur yarışı üçüncü sırada tamamlamıştır. Toprak yarışı ikinci sırada tamamlamıştır. Önermesi yanlış olduğuna göre bu yarışa katılan Yağmur, Ömer, Damla, Toprak'ın sıralamadaki birinci olan kişiden sonuncu olan kişiye doğru bulunuz. O zaman ifade veya bağlacı ile bağlandığı için yanlış olduğu için o zaman önermelerin her ikisi de kesinlikle yanlış olmalıdır. Direkt R ise Q değer olarak sıfırdır ve P veya T değer olarak nedir? Sıfırdır. Şimdi ise bağlacında ne zaman sıfır oluyordu? Birinci önerme doğru, ikinci önerme yanlış olduğunda ifade nereye gidiyordu? Yanlışa gidiyordu. O zaman şuradan bir yazalım. R önermemiz doğrudur. Q önermemiz yanlıştır. P veya T veya da her iki önermede yanlış olmalı ki doğruluk değeri nereye gitsin? Direkt yanlışa gitsin. O zaman P de sıfırdır ve T de değer olarak nedir? Sıfırdır diyeceğim. O zaman kesinlikle R önermesi doğru. R önermesi doğru olduğuna göre Ömer yarışı ilk sırada tamamlamıştır diyor. O zaman Ömer kesinlikle kimdir? Birincidir. Bakın birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncüyü yazalım. Şimdi Ömer'i bulduk birinci sırada. Damla yarışı P önermesi için sonuncu sırada tamamlamamıştır. Bu yanlış olduğuna göre o zaman demek ki Damla e, yarışı kesinlikle sonuncu sırada tamamlamıştır. O zaman Damla'yı dördüncü sıraya yazdım. Ömer birinci. Bunu da hallettik. Yağmur yarışı üçüncü sırada tamamlamamıştır. E, bu yanlışsa o zaman Yağmur yarışı üçüncü sırada tamamlamıştır. O zaman Yağmur'u da üçüncü sıraya yazıyorum. Direkt toprak yarışı e, ikinci sırada, pardon, yağmur yarışı üçüncü sırada tamamlamıştır. Bu yanlış. O zaman yağmur yarışı, şunu düzeltiyorum hemen. Şunu yanlış okumuşum. Yağmur yarışı üçüncü sırada tamamlamıştır. E bu yanlışsa o zaman yağmur yarışı üçüncü sırada tamamlamamıştır. Yani yağmur ne olacak? İkinci olacak. Diğer ifade toprak yarışı ikinci sırada tamamlamıştır. Toprak yarışı ikinci sırada tamamlamıştır öncülü yanlışsa o zaman toprak yarışı nerede tamamlamıştır? Üçüncü sırada tamamlamıştır yorumunu yapabilirsiniz. O zaman yarışmamızda birinci Ömer, ikinci Yağmur, üçüncü Toprak, dördüncü Damla olacak şekilde güzel bir şekilde ne yapabiliriz? Sıralamamızı yapabiliriz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikle kalın.